Arkadaşlar ya bizim Ozan'dan gelişmeleri öğrenmeye çalışıyordum da ne oluyor ne bitiyor diye. Onu konuşuyordum, kusura bakmayın. Beklettim sizi biraz. Bizim banımız arkadaşlar 2 gün sonra açılacak ama işte nasıl diyeyim? Diken üstündesin yani. Harbiden diken üstündesin. Bu yolda hani rank kas bildiğin, hani rank kasmasan sıkıntı olmaz gerçekten. <laughs> Rank kasmasan sorun olmaz da. Rank kastığın için çok göz önündesin. Adam tak rütbeye bir basıyor abi. Rütbeye bir basıyor, buradasın mesela. Ya birincisin, ikincisin ya da üçüncüsün, fark etmiyor. Burada seni gördüğü an bir tilt oluyor zaten kendi milletinden birini görmeyince. Biraz şey oluyorlar. Kendi milleti herkes tabii daha ön planda görmek ister ya. En ufak hatada da direkt linç. Yani normal arkadaşlar, karşı taraf yapsa biz de bunu yaparız değil mi? O yüzden gerçekten hani rank kasanlar diken üstünde. Harbiden diken üstünde. Ne olur ne biter hiç bilmiyorum. Gerçekten sıralamada Türk var mı? 26. sırada kardeşimiz var. Bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Ama yakın zamanda şey olur ya. Çünkü benim banımdan sonra arkadaşlar çok fazla şey ortaya çıkmaya başladı bence. Hani rank sistemi bence şu an didik didik araştırılıyor. Ben onu düşünüyorum. Yani arkadaşlar biz boşuna banlanmadık. Bu banın sebepleri de olacak. Hani gereklilikleri de olacak. PUBG Mobile tarafı ne yapar bilmiyorum. Ama gerçekten rank kısmının iyi araştırılması gerekiyor. Harbiden. Rank olayının iyi araştırılması gerekiyor. Çünkü bu sezon biliyorsunuz yapamadılar. Batırdılar yani. Ama bu gelecek sezon neler olabilir bilmiyorum. Yani durum o. Bakalım bu durumun bir şekilde düzeltilmesi gerekiyor. Yani bizim mesela bu yediğimiz banın herkes için sıkıntısı olacak. Herkes artık biliyorsunuz kimse zıplayan adamı affetmeyecek ya da teaming'den uzak duracak. Çünkü bu dedektif olayı mı ne var herhalde? İnsanlar senin gönderdiğin videoyu falan inceliyor çok fazla bildiri attığınızda. Yani dediğim gibi bu noktada harbiden böyle yol ayrımları oldu bildiğin ya. Hani insanlar bir şeylere karar vermeye başladı artık. PUBG Mobile tarafı da birazcık belki geliştirebilir bu konuyu. Rank sistemini, teaming olayını.
Bunu belki geliştirir, başka bir şeyler yapabilir. Çünkü sonuçta biz bilerek biliyorsunuz teaming hiç yapmadık. Bilerek bu yapılmadı. İnsanlar bizi sevdiğinden çok fazla değer verdiğinden bu şekilde davranmak istediler. Onun sebebin sonucunda da bizim başımıza böyle bir şey geldi. Ama bundan sonrası işte nasıl ilerleyecek? Evet, sıralamada ilk onda bir Türk vardı, evet. Hatırlıyorum, görmüştüm de ben onu da göremiyorum. Bilmiyorum ona ne oldu. Haberim yok. Yani bu hani belirsizlik var ya. Mesela biri ban yedim mi neden bir yediğini anlayamıyorsun. Bir kere bu çözülmeli ya. Bir kere bunun mesela çözülmesi gerekiyor bence. Hani sana bunun sebebini böyle ayrıntılı bir şekilde sunmaları lazım ya. Abi bak mesela kimi gördüysem bana mesela mailden ya da Instagram'dan ya da buradan yazan herkes abi mesela şu kadar para yatırdım, bu kadar para yatırdığım hesap falan gitti. Bence insanların bir açıklamaya ihtiyacı var ve hak ediyorlar da. O açıklamayı hak ettiklerini düşünüyorum. Ben de dahil mesela. Hani ne oldu da? Bunu bir göster ya yazıda bile arkadaşlar kural ihlal. Abi bir sürü kuralınız var. Hangi ihlal? Mesela anladın mı? Bunu geçtik. Bir kanıt olsaydı. Beni mesela banlatırken bir kanıt sunmadılar mı? O kanıtı ben de görmek istiyorum mesela. Sizler de görmek istiyorsunuz değil mi? İzleyiciler de görmek istiyor mesela bunu. O mesela kanıtı biz de görmemiz gerekmiyor. Bu kadarını hak etmiyor muyuz ya? Abi benim hesabım var ya. Hani fiyatını ben hesaplayamam gerçekten. Yani yıllardır kullandığım hesap, o kadar emek vermişim. Yani insanların hani söylediği şeye göre ilerliyorum. Yoksa işin içine emek girerse gerçekten çok hak ediyoruz. Bu sebebi en çok hak edenlerdeniz. Para konusunda da bakılıyorsa yine insanlar bunu hak ediyor. O açıklamayı hak ediyor. Hani sadece para değil yani. Normalde bir hesabını açıp en az var ya 3-4 ay bu hesapla oynamış ve ban yemiş herkes bir açıklamayı hak ediyor. Ama onların işte değerlendirmesi neye göre bilmiyorum. Ama yapılmalı bu. Sordum. Sordum arkadaşlar, sordum da hani bu ban sebepleri falan bilmiyorum işte hani pek açıklayıcı şeyler yok ortada ya. Solo sıralamaya bak demiş. Ee, <laughs> kardeşimiz 5600 o taşıyor. Eyvallah. Hadi bakayım. Aa bu popülerlikte gördüğüm çocuk değil mi acaba? Ban yazıyor da üstünde.
Gelecek sezon işte arkadaşlar gerçekten gelecek sezon birçok bence şey ortaya çıkacaktır ya. Orada her şey hani söylenilir, neden bunların yaşandığı falan her şey ortaya çıkar. O arada herkes bilgilendirilir bence ya bu durumdan ötürü. Hani şu an bir dedektif muhabbeti falan var böyle. Onlar herhalde kontrol ediyormuş bu tür muhabbetleri. Bence insanlara da sunulması gerekiyor ya. Ya chatte mesela şeyi çok görüyorum. Türk oyunculara mı bunu yapıyorlar? Ya normalde PUBG Mobile, tamam mı? Büyük bir şirket böyle bir şey yaparsa çok insan kaybeder. Yaptığını düşünmüyorum. Çok saçma bir hamle olur. Böyle bir şey <laughs> yapamazsın. Yani ona bakılırsa şimdi şey olur arkadaşlar. Hani sadece rankta değil ki birçok yerde kısıtlarlar Türk. Anladınız mı? Hani öyle bir şey olamaz. İmkansız. Türkiye'ye çok yatırım yapıyorlar. Çok fazla oyuncusu var Türkiye'de. Bunun olması yani söz konusu bile değil. Dediğim gibi hani çözemediğimiz şey, insanların çözemediği şey bir açıklama. Hani yapılacak şey bir açıklama ya. Ondan dolayı çözemiyoruz. Belki hani eee, belki o teaming'den ben yedim, tamam mı? Belki diğer kardeşimiz neyden yedi mesela? İzleyicilerle oynuyordu ve izleyicilerden biri hileymiş. Tak gidiyor mesela, o hile olduğu için yanında o an görüldüğü için birinin videoyu çekip bu dediğimiz dedektif mi artık tam isimlerini bilmiyorum. Ona gönderiyor mesela, izliyor, ha tamam bunu banlayın mesela. Bilemiyorsun işte, bak benim demeye çalıştığım şey de bu. Bir açıklamayı hak ediyor insanlar, tamam mı? Gerçekten bunu bir yazı ya da bir video, bir resim bir şekilde hak ediyor. Çünkü anlaşılmıyor ki abi. Herkesin kafası karışık. Ersin abi bu işi de halledersin sen. Abi var ya imkansız ya gerçekten. Adamlar var ya gözümüzün yaşına bakmadı. Görüyorsunuz bir uyarı bile yok. Abi adamlar partner ünvanı olan adama yapıyor bunu. Düşün yani. Gözün yaşına bakmazlar valla. Ya o konuda biraz adaletli olduklarını söyleyebilirim. Bu zaten kötü bir şey değil. Bu iyi bir şey aslında. Hani fark etmeksizin yani herkese aynı şeyi uyguluyorlar orada. Hani önüne ne gelirse hatalıysa hatalıdır. Bu kadar basit. Bu iyi bir şey aslında. O yüzden bizim gücümüz yetmez öyle şeylere ya. Abi baksana hesap banlıyor. Yani gücün yetse dersin ki ya ben partnerim, senin oyunun reklamını yapıyorum bildiğin. Nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Benim sayemde şöyle oldun böyle oldun falan filan. Abi söz bitmez. Tamam mı? Ama adam ona bakmıyor.
Anladınız mı? Abi bütün yayıncıların dikkat etmesi gerekiyor. Şu saatten sonra bütün yayıncıların dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle Türk yayıncılar çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bir bir düşüyoruz. <laughs> Yani birazcık dikkat etsinler. Abi zıplamayın. Hiç kimseye zıplamayın. Yani tamam buradasınız. Benim takipçimsiniz. Ama başka bir yayıncıyı gördüğünüzde onunla da konuşmak isteyeceksiniz. Ama bu şekilde değil arkadaşlar ya. Artık geçti. Hani bunu belki bir custom'da yaparsınız. Kendi aranızda bir yerde yaparsınız ama bunu oyunda yapamazsınız. Bu saatten sonra olmaz. Dikkat edin. Türk yayıncıları var ya, kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Yani bir Türk yayıncıya böyle zıplama olayını yapıyorsanız, bir Türk yayıncıyla birlikte bir Arap takımını tarıyorsanız ve onlara zıplıyorsanız emin olun düşmanlık yapıyorsunuzdur. Yani o adamı sevmiyorsunuzdur gerçekten. Bunu yani kimse hak etmez, yapmayın. Kimseye yapmayın. Çünkü diğer taraftan çok emin olun çok seviniyorlar bu duruma. Daha fazla böyle şeylerin yaşanmasına gerek yok. Zaten biliyorsunuz benim banım açılsın, affetmeyeceğiz artık bu saatten sonraki. İnsanların da bilinçlendiğini düşünüyorum. Kalkıp da bu saatten sonra da zıplamazsın yani. Ama ban yekin hesabına zıplamışlardı. Abi var ya, hani bazen diyorum ki boşa mı konuşuyoruz ama birçok kişiyi de etkilemiştir bu durum. Attığımız videolar, günlerdir yayın yapıyoruz, dil döküyoruz burada. Yani banın açılmasına hazırlık yapıyoruz şu an. Ve sakın arkadaşlar, zıplama olayı kesinlikle. Böyle şeylere girmeyin. Çatışın, normal çatışın, oyununuzu oynayın. Adamlar eksi yemiyor. İşte elimizden ne gelir arkadaşlar? Elimizden ne gelebilir ki? Onun da mesela olayını çözemedik abi. O da ne demek bilmiyoruz. Ama Arap yayıncılar galiba bu duruma bir el atmışlardı bildiğim kadarıyla. Eksi yemeyenleri bir bildirtiyorlardı. Yine bir şeyler yapıyorlardı. Vardı bir durum. Dediğim gibi yanlış yapan bir şekilde görülüyor zaten ya. Ben sadece hesabım açıldıktan sonra çok dikkatli olacağım. Ve o hesabı iyi korumam gerekiyor. Daha fazla mutlu etmeyelim insanlara. Bu adalet tek sana mı işliyor demiş. Ama ya belki işliyordur. Yabancılara da işliyordur, emin olun ya. Sadece ben ban yemiyorumdur. Başkaları da ban yiyordur arkadaşlar. Bu dönemde bence banlanıyor. Sadece ben değilimdir ya. Bir maçta Türk yayıncılarla karşılaşırsan onlara da mı zıplamayacaksın? Sizce?
Yani ne yapabilirim ki? Gerçekten. Bilmiyorum. Abi direkt vurmam lazım. Bu hesap gider. Ben de yayıncıları düşündüm aslında hani denk gelirsek ne yapabiliriz diye. Abi imkansız ya. İmkansız. Bu seferki çünkü bir hafta olmayacak arkadaşlar. Bu seferki bir haftada kalmaz. Beni bitirirler. Aa bak şey olabilir. Doğru bak chatte yazmışlar. Mesela yayıncıyı görüyoruz ya. O oyundan çıkılır mesela. Bu kadar basit. Yayıncıyı görürsün. Tanıdık yayıncı. Ben bahsediyorum. Tanıdık yayıncı görürsen o oyundan çıkarsın yani. Bu kadar basit. Quit. Yes, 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 yes. Quit. O olur yani. Ya çünkü o oyuna başlamak isteyen bütün yayıncılar o oyunu almak isteyecekler. Bu sefer chatlerde sıkıntı çıkacak abi. O bunu yaptı, bunu yaptı. Hiç gerek yok. Polemiğe hiç gerek yok. O yüzden exit yaparsın yani. En basiti ya, en basiti. Kalkıp da şey yapmaya gerek yok ya. Öyle bir sıkıntıya girmeye gerek